Yapmak lazım da ya bir sonraki yılın gözünde de şey var deriz. Şuna baksana, şunu yaprağıyla beraber. Şu anda bir sonraki yılın gözlerinde de zarar var. Ya çok büyük bir afat yaşadık.
Bir ağacın budaması 50 bin lira. Bir ağaç 50 bin lira.
11 Nisan gecesi bölgemizde olan yoğun dondan dolayı özellikle meyve bahçelerimiz soğuk aldı. Elma ağaçlarında %100'e varan zarar var. Kayısılar hiç kalmadı. Yani meyvecilik üzerine şu anda hiçbir şekilde verim alabileceğimiz bir durum yok. Ağaçlarımızın %100'ünü soğuk aldı. Bu konuda bizim Yeşilhisar ilçemizde sadece 33 bin dekar üzerinde elma bahçemiz, 4 bin dekar kayısı bahçemiz, bunun yanında diğer işte kirazdır, vişnedir, bu tür üretimler yapılmaktaydı. Türkiye'de biz bu konuda üretimde 5. sıradayız. 250 bin ton civarında bir üretim kapasitesine sahip bir bölge. Ama şu anda yani yiyeceğimiz dahi elma yok. Bırak vatandaşa sunacağımız, yiyeceğimiz dahi elma yok.
11 Nisan'ı 12 Nisan'a bağlayan gece Yeşilhisar'ımızda yaşanan don felaketinden dolayı üreticiler, elmacılar olarak çok büyük zarar gördük. %100'ünü aldı gitti.
Geçmiş yıllarda bu don afatı yaşadığımızdan 2004 yılında 22.90 yasasından faydalandık. Şu anda yine yasalanmak istiyoruz. Yardım bekliyoruz.
Yeşilhisar Kayadin Mahallesi muhtarı, ismim Muharrem Özkan. Çiftçilerimizin çok büyük bir zararı var. Don aldı. Afat, çok büyük bir afat oldu. Tüm büyüklerimden tüm desteklerini, yardımlarını bekliyorum. Teşekkür ederim.
Çiftçilerimizin mağdur olduğunu söylüyoruz. Elmamızı soğuk aldı. Devletimizin yanımızda olmasını istiyoruz. Çiftçilerimiz şu anda hep mağdur. Mahalle muhtarları hep buradayız. Toplandık burada. Elmalarımıza bakıyoruz. Fakat şu anda hiçbir tane sağlam elmamız kalmadı bizim. Ondan dolayı devletimizin yanımızda olmasını bekliyoruz.